Dikey geçiş sınavına yönelik köklü sayı sorusu çözmeye devam ediyoruz. Karekök içinde binde 12 ile binde 28'in toplamı kök dışına nasıl çıkar diyor. 0 tam onda 1, 0 tam onda 2, 0 tam onda 3, 0 tam onda 4, 0 tam onda 5. Bu türden bir soru geldiyse öncelikle kök içindeki işlem halledilir. Daha sonra kök dışına çıkarılır. Hemen karekökün içinde binde 12, 12'yi yazdım. Virgülden sonra bakın 1, 2, 3, bir rakamın yanına 3 tane 0 koyuyorum. Artı. Burada da 28 bölü virgülden sonra yine 1, 2, 3 tane sıfırı koydum. Artık paydalara eşit. Biz bunları toplayabiliriz. 12 ile 28'i toplarsak 40 bölü 1000 olur. Bu şekilde geldiğinde her ikisinde de birer tane sıfırı sadeleştiriyorum. Yani benim işlemim 4 bölü 100 oldu. 4 2'nin karesidir. %10'un karesidir. Dolayısıyla bunları dışarı 2 bölü 10 şeklinde çıkar. 10'da 2 demek. 0 rakamının yanına bir virgül atıyorum. 1 0 olduğu için 0 tam 10'da 2 doğru cevap B seçeneğidir.